Evet. Dereyi görüyorsunuz. Balık var ha. De balık mı o? Bu ne pislik ya. Buraya ne dökmüşler ya. Dur hacı dur.
Öne doğru yat ama.
Yumuşak mı? Kayıyor mu yine?
Hayır.
He? Haydi bismillah bir daha. O gezmesi düzeldi değil mi biraz? Evet dostlar, herkese merhaba yeniden. Bugün bir enduro yapalım dedik. Ön camı söktük. Aynaları da söktük ve arka çantayı da söktük. Kolay sökülüyor zaten. Yani enduro da bunlar engel olabiliyor size. Motor böyle inip kalktığı için ağzınıza vurabiliyor. Yani kaska vuruyor ağzınıza derken ağız kısmına. O yüzden söktük. Şu an eğlenceli bir soft arazi sürüşü yapıyoruz. Yani bakalım, yerler kurumuş, bol bol tozuyor. Tam enduro zamanı olmuş yani. Benim lastiklere göre ben yorumluyorum. Çünkü benim lastiklerim irc, orijinal lastikleri. Ve geldik.
Ya sırf çamur olmasını istemiyorum ya.
<laughs> Senin bak, ben önlemim var. Ben giymişim. <laughs> Oo, burada bayağı derin ya. <laughs> Evet. Buradan yağmur zamanı da geçmiştik. Bayağı çamurdu yani. Şimdi gayet iyi. Çok çamur yok. Var da çamur. Ya o kadar olur. Sular akmaya başlamış. Buralar daha önce gezdiğimiz parkurlar. O yüzden biliyoruz yani yolu. İşte geldik.
Abi cennet olmuş ya.
Bir resim çekelim, dur.
Abi harbi cennet olmuş ya. Ey maşallah be.
Daha dur, burada tam yeşermemiş.
Çok güzel olmuş.
Ağaçlar bir tam açsın da görsen o zaman.
Sonbahar da çok güzeldi. Ben burada çok fotoğrafım var.
Evet. Harika ortam. Evet. Dereyi görüyorsunuz. Balık var ha. De balık mı o?
Abi keşke balık olsa ya. Balık yoktur ya. Kurbağa vardır ama.
He, doğru, burada ufak bu dere ya. Balıklık bir dere değil.
Evet balık.
Heh, bindim. <laughs> Evet. Şimdi ben... Bu ne pislik ya. Buraya ne dökmüşler ya. Oo.
Ağacı görüyor musun?
Ağaç devrilmiş. İyi açmışlar bari.
Sağlam devrilmiş ha, değil mi?
Evet. Ne geçebileceksin?
Dur hacı dur.
Oh.
Oğlum ne uzunmuş be. Bak. Şu büyükleri bir alalım önünden. Ulan. Heh.
Bu ne ağacı? Erik ağacı mı bu?
Bilmiyorum ki. Bayağı sağlam bir ağaç. Burada iyi odun var ha.
Ha, sağlam oldu.
<laughs> Atla ha.
Ben sen geçebileceğim.
Bu geçmiyor. Heh. Şimdi rahat geçer. Aha. Manzara 2.
Çok güzel ya.
<laughs> Daha tam açmamış ama.
Ha?
Yapraklar tam açmamış da.
Evet, daha sabah yok. Efsane ya.
Öne doğru yatın.
Yumuşak mı? Kayıyor mu yine? He? O zaman ben bir deneyeyim burayı. Haydi bismillah. Haydi bismillah bir daha.
Ne yapıyorsun? Boşta mı gidiyorsun?
Stop ettirdim. Boşta stop ettirdim.
Mantıklı ya. <laughs> Ahmet abi bekledim ya. <laughs>
Lastik patladı.
Kimin?
Lastiği patladı onun. Geliyor değil mi? Patladı lastik değil mi?
Bir de şey sıktıracaksın ya.
Ha?
Jel sıktıracaksın, jel.
Geldi mi buralar?
Güzel. O gezmesi düzeldi değil mi biraz? Yok.
Şöyle arkadan tutalım. Ha? Şöyle. Tamam. Bas kızım. Tamam. Korumalıkları var ya. Sen bunları iyi yapmışsın ha.
Yo, Allah'a şükür bir şey olmuyor da.
Aa, ben yaptırayım mı ya bunlar?
Şu yamuldu ya.
He.
Bu da hemen ufak bir düşmede yamuluyor hemen.
Oldu mu?
Heh, kırıldı.
Heh, kırıldı. Aynen öyle.
<laughs> Zaten az bir şey tutuyordu. Tamam. Bunun miadı doldu artık.
Benim oğlanın motoru var ya onunla.
Plakan düştü.
Ne?
Plakan düştü. Al çantana koy ya.
Çanta yok ki.
Ha.
İçime mi koysam?
Aynen öyle. Sokuştur bir yere, kaybolmasındansa iyidir.
Nereye koyalım? Şuna sıkıştırsak.
Bak altta lastiğin var ya, bagaj lastiğini. Onunla sıkıştır işte.
He.
Aynen öyle. Evet abi. Tamam. Evet.